Beyazlatmadan sonra ilk kırk sekiz saat boyunca kahve, çay, kırmızı şarap, koyu renkli meyveler gibi dişlerinizi lekeleyebilecek yiyecek ve içecekleri tüketmekten kaçının. Sigara içiyorsanız işlemden sonra en az kırk sekiz saat sigara içmemeye çalışın. Çünkü sigara dişlerinizi lekeleyebilir. Dişlerinizi günde iki kez fırçalayarak ve günde bir kez diş ipi kullanarak düzenli ağız hijyeni rutininize devam edin. Bu yeni lekelerin oluşmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Hassasiyet yaratmayacak bir diş macunu kullanın. Diş beyazlatma bazen geçici diş hassasiyetine neden olabilir. Herhangi bir rahatsızlığı hafifletmek için diş hekiminizin önerdiği diş macununu kullanabilirsiniz. Diş hekiminiz geçirdiğiniz diş beyazlatma tedavisinin türüne bağlı olarak özel talimatlar verebilir. En iyi sonuçlar için onların rehberliğini takip ettiğinizden emin olun. Diş hekiminiz takip randevuları veya rötuş tedavileri önerirse tavsiye edildiği şekilde planlayın ve bunlara katılın. Diş beyazlatmanın kalıcı bir çözüm olmadığını, etki süresinin kişiden kişiye değişebileceğini unutmayın. İyi bir ağız hijyeni sağlamak ve lekeleyici maddelerden kaçınmak diş beyazlatma tedavisinin sonuçlarının uzatılmasına yardımcı olacaktır. Kişiselleştirilmiş tavsiye ve öneriler için daima diş hekiminize danışın.